Değerli izleyicilerimiz, Gelibolu'dayız. Şu anda bir sürü yola çıktı. Kardeş selamun aleyküm. Ne yapıyorsun? Ne örüyorsun? Yolu kapattın. Aç be abi. Aç araba geçsin. Hadi bakalım. Şu sürünün güzelliğine bakın değerli dostlar. Ne yapıyorsun?
İyiyim vallahi abi, çok şükür. Siz ne yapıyorsunuz?
Sürü senin mi?
Benim aynen abi.
Tek başına.
Tek başına abi.
Adın ne?
Atakan Yoğurtçu.
Atakan maşallah ya. Allah nazarından saklasın. Servet biriktirmişsin.
Aynen abi, yıllarca uğraştık.
Vergi rekoru kırarsın gibime geliyor. He?
Yok abi.
Kıramaz mısın? Kaç keçi var?
Aynen.
Abi şu güzelliğe bak.
Şu an bir 350 tane falan var.
350 tane.
Evet.
Seviyorsun keçiyi.
Seviyorum aynen abi.
Aşıksın bu işe.
Aynen abi, aşkım.
Sana bir şey söyleyeyim mi Atakan? Keçi çobanlığını ben de yaptım. Bunların bir diken yiyişi var ya böyle.
Aynen abi.
Ağaçlara şöyle ardılıp da ondan sonra ağzının ucuyla kıvırması. Cinsi ne bu arkadaşların?
Abi cinsi şu anda karışık bunlar. Her cins var.
Her cins var.
Aynen, Onamlı var. Halep var. Sanem var.
Eyvallah. Kaç tane köpek besliyorsun abi?
Abi köpek 10 tane var da bak şu anda beni buraya vurmam yasaktı bak.
10 tane var.
Şu an çekerseniz siz yakacaksınız beni abi.
Öyle mi? Tamam hemen çıkart abi çıkart.
Yok ben otlatacağım bunu ama kaçak otlatacağım abi.
Niye?
Ya daha bali olmadı.
Evet.
Tarla bizim.
Ben sokmadım ki abi buraya.
Ama girdiler abi.
Ya ben ne yapabilirim abi? Adam yoldan gidiyordun, hayvan oraya şey yaptı. Arizona gibi gidiyorlar vallahi billahi. Ver ben çıkartayım.
Aynen abi. Yok yok kalsın abi.
Ya kalsın. Evet değerli dostlar, şu keçilerin güzelliğine bir bakar mısınız? 350 tane keçi. Atakan kardeşim, hayvanlara da iyi bakıyorsun Atakan be. Ha?
Aynen abi.
Vallahi şu arkadaki şeylere bakın. Sürüyü koruyanlara bakın, aslan parçalarına değerli dostlar. Evet, az önceki arkadaş bize dedi ki komşunun tarlasına girdim dedi. Meğersem tarla kendininmiş. Hayvan orada kendi otlatıyor. Bu arkadaş dedi ki ya dedi sana şaka yapmış dedi. O dedi tarlayı dedi kendinin dedi. Ben onun tarlaya girdim halbuki dedi. Kardeş kolay gelsin ya.
Sağ ol.
Sende kaç hayvan var?
Az benim 50 tane.
50 tane.
Evet.
50 tane az mı ya?
Az tabii, iki kişi ne olur?
Ne olacak abi? Bir hayvan nereden baksan 50 bin lira, 50 çarpı 50.
Yok canım 100.
He, 100 mü? Şuraya söyle.
<laughs> Neresi 100 be?
Kaç para? Kaç yıllık çobanız?
Doğduğumdan beri çoban.
Doğduğundan beri. Ne zaman doğdun?
Ne bileyim bilmiyorum ki.
He, bilmiyorum.
<laughs> 44.
Yaş kaç? 44 yaşındasın.
Evet.
9 yaşında başlasan 35 yıllık çobansın.
Evet. Öyle. Ben zor.
Keçi daha zor değil mi? Daha hareketli.
Evet, devamlı hareketli.
Bir de çoban bulamıyoruz diye ilan giriyorlar.
Doğrudur.
Bir çobanın aylığı ne kadar kardeş?
Bilmiyorum, değişiyor çobandan çobana değişiyor.
Vallahi mi? Sen ne kadar aylığa çalışırsın mesela?
Evet.
Kendi malın olmasa kaç paraya çalışırsın?
Ben ya kendi malım olmasa en fazla asgari ücret ne kadar olacak?
Asgari ücret mi?
He, ne kadar?
1 milyona, 1,5 milyona 3 aylık çoban bulamıyor millet.
Doğrudur, bilemem yani.
Doğrudur. Kaç saat güdüyorsun bunu kardeş? Gel şöyle yanıma doğru.
Ben mi? 3 saat.
3 saat yayıltıyorsun hayvanları.
En fazla
Eyvallah kardeşim. Süt keçisi gördüğüm kadarıyla.
süt işi. Evet.
Ortalama ne kadar süt veriyorlar?
Değişiyor şeye göre 30 kilo, 40 kilo değişiyor yani.
Yok bir tanesi.
Yok be abi sen ne yapıyorsun, bir tanesi değil normal yani.
<laughs> Eyvallah. Değerli dostlar, bu tarafta bir sürümüz var. O tarafta bir sürümüz var. İki sürüden de güzel görüntüleri ekrana getiriyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, tarihi Yarımada'dayız, Gelibolu'dayız, Kurtuluşumuzun ilçesindeyiz, ilindeyiz, Çanakkale'deyiz. Aslında biz karşı tarafa niyetlendik ama komşuya sorduk. Komşu da pişer, bize de düşer. Abla nereye gidiyorsun? Abi gel, yaklaş. Karşıya niyetlendik aslında. Orada yaşlı bir hanımefendi var dediler. Ama bize salatalık.
Salatalık.
Buna salatalık mı diyoruz abi? Ne diyorlar?
Hıyar desem kaba kaçar. Salatalık.
Kaba mı kaçar?
Evet.
Badem. Yiyelim madem.
Badem salatası da deniyor.
Eyvallah. İsim ne abi?
Mehmet Ali İren.
Mehmet abi kaç yaşında? 75.
71. Şimdi orada Habibe Tunç diye bir kadın var.
Karşıda kim var yaşlı?
108-110 yaşlarında.
Giremedik içeri.
Ya girebilirsiniz ya, bilmiyorum.
Anne kendine çeki düzen verdi, geliyor.
9 yaş benden. 9 8 ver.
Baba yiğit ama ha. Abi cemeye daldı geliyor ya. Niyeti bozdu ha.
Ne oğlum, ne çekersiniz, ne yapacaksınız?
Anne.
Yaptığını söyleyin bize. Ne?
Biz karşıya niyetlendik.
Ha?
Ama baktık baca tütüyor.
Ha?
Dediler ki karşıda birileri var, karı koca.
Ha?
Camiye lazım hoca.
Ha?
Maça gideceksen loca.
Bak bak bak.
Yemek pişireceksen baca dediler.
Pişireceğiz,
Şair diyor.
Doğru mu?
yemek de pişireceğiz.
Odun ateşini yakmışsın.
Ha?
Bacanın tüttüğünü, ateşin yandığını, yüreğimizin kandığını gördük geldik.
Ha? Evet. Tamam.
Vay anasını, çok güzel konuşuyor ya.
İsim ne anne?
Bizi dolandırmayın da ne yaparsınız yapın.
Ne yapalım?
Dolandırıcılık yapmayın bize.
Ya biz seni dolandırırız.
Oturun oturun hadi oturun.
Niye dolandırmayalım ha? Hem de kocanla beraber dolandırırız vallahi bak.
Nereye gidersiniz?
Ha, dolandırıyoruz işte, dolandırmayın dedin ya.
Dolandırıyor.
Dolandırıyoruz, doğru mu?
Hoş geldiniz.
Eyvallah. Anne, menüde ne var menüde?
Ne?
Anne menüde ne var menüde?
Sofrası var.
Menü sarma sarma.
Gel bakalım bakalım.
Sarma.
Aha!
Bu da turşuya su koyacağım. Kaynak sarma bu sarma.
O. Yaklaş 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 yaklaş.
Te sarma te.
Hay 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 hay.
Daha kaynamaz şimdi koydum işte He?
Senin buranın bahçenin mi? Bura Gelibolu'nun hangi köyü?
Tayfur.
Taybur köyü.
Evet.
Değerli dostlar, organik ocak bakın. Altı toprak, üstü saç.
Organik bizim köy hayatı işte bizim böyle işte.
Çok güzel. Daha ne istiyorsun ablacığım benim ya?
Ya. Ne yapalım oğlum?
Alın size ceviz.
Anne burada ne yaptın?
Turşu işte, sıcak su koyacağım şimdi onlar turşu.
Hı? Olacak mı bu?
Ha.
Bahçenin mi bu?
Evet.
Eyvallah. Bunları ne yapacaksın?
Onları yeriz işte. Bak sana da kısmetmiş.
Yemek için. Allah razı olsun diyoruz.
Soyup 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 yiyoruz.
Tayfunlar Köyü mü?
Ha?
Tayfur, Tayfur.
Tayfur Köyü'ndeyiz değerli dostlarımız.
Tayfur.
Ferdi Tayfur'un Tayfur'u.
Aşağıda Tayfur, Tayfur.
Kaç yıllık evlisin bu arkadaşlar?
40.
40 yıllık evlisin. İnşallah bir 40 yıl daha görürsünüz.
Ne yapacağım ben oğlum, düşmüşüm artık, yürüyemem, beni kovalayacak, evlenecekmiş ikinciye.
Kim diyor?
Tamam. Ben de iş yok artık.
Bir dakika ya.
İşe gidemem işe.
Ama haklıyım.
Ayaklarım ağrır oğlum, ayaklar.
Ama haklıyım. Yürüyemiyor. Yürüyemiyor. Ne yapayım?
İşim bitmiş.
İsim neydi abi senin?
<laughs> Mehmet Ali.
Mehmet abi. Ayıp oluyor ama ha.
Ama yürüyemiyor.
Vallahi ayıp oluyor. Ama bak ben insandan anlarım. Yengem bırak yürüyememeyi.
Yürüyemem, dizlerim çok kötü.
Tamam mı? Sen onun gözlerine baktığın zaman ben şu avludan girdim. Aşıksın böyle var ya, şimşek gibi çakıyorsun sen. Geç o iş. Sen onun üstüne gül koklamazsın. Onun üstüne hiçbir göze bakmazsın. Onun üstüne hiç kimseyle hayatını birleştirmezsin.
Yürüyemiyor.
Ya yürüyemiyorsa yürüyemiyor.
Olur mu?
İleride senin yürüyüp yürüyemeyeceğini nereden biliyorsun?
Tam pis zamanında geldiniz, daha süpürmedim, pis pis gördünüz bizi. Ay dağınık.
Bak görüyor musun ne kadar titiz kadın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.